Devam edelim. Ramazan'da oruç tutanlar uzun süre aç kalıyor ve ağız kokusundan şikayet ediliyor. Peki ağız kokusunu önlemek için neler yapılmalı? Diş hekimleri ağız kokusunun azaltılması ve önlenmesi için ne tavsiye etti, izleyelim.
İleri geri hareketler. 20-25 kere aynı yerde.
Ağız ve diş sağlığı Ramazan ayında daha da önem kazanıyor. Sahurdan iftara kadar geçen yaklaşık 17 saatlik zaman diliminde açlık ve susuzluk sebebiyle ağız kokuları oluşabiliyor. İstanbul Aydın Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Hasan Meriç, orucun sebep olduğu sanılan ağız kokularının çoğu zaman ağız ve diş eti hastalıklarından kaynaklandığını söyledi.
Yani diş hekimlerinin işi fırçayı düşüreceğiz. Her yerde 8 veya 10 kere İşte bu dediğimizi ağzımızda uygularsak inanın 2 veya yemek yediğiniz zaman, bir şey içtiğiniz zaman siz ağzınızı esasında temizliyorsunuz. Ama siz bunların hiçbirini yapmazsanız ne oluyor? Bir kere tükürük ifrazatı, yani tükürüğün akışı minimuma iniyor. Tükürük ağzımızı yıkar. Bir banyodur esasında. O olmadığı zaman eğer ağzımızda mikroplar varsa hemen bunlar kötü faaliyetlere başlarlar. Eğer dişlerinizde çürükler varsa çürüğünüz ilerler. Diş etlerinizde hastalık varsa diş etlerinizdeki hastalık ilerler. Dişlerinizden dolayı ağız kokunuz varsa ve diğer diş etlerinizden dolayı ağız kokunuz varsa bunlar artar.
Meriç, ağız sağlığına dikkat edilmeli, sağlık problemlerinin Ramazan'dan önce mutlaka çözülmesi gerekiyor dedi. Ayrıca oruçluyken de dişlerimizi fırçalayabileceğimize dikkat çekti.
Oruçlu da olsanız Ramazan'da dişlerinizi fırçalayabilirsiniz. Islatın ve fırçayla o dişlerinizi temizleyin.
Hasan Meriç, ağız kokusunu önlemek için iftarla sahur arasında neler yapılabileceğini de anlattı.
Diş ipiyle dişlerinizin arasını muhakkak temizleyin. Orucunuzu bozmaz. Tarçınlı gıdalar bakın kokuyu azalttığı ifade edilir. Yani bol tarçın kullanmaya çalışın. Karanfil çiğneyin iftardan, sahurdan sonra o öyle yatın. Bunlar sizin ağız kokunuzu önleyebilir.